Arkadaşlar merhabalar. Bugün bu Artvin yöresinde çokça yenilen ağuz, başkalarının deyimiyle ağız, yani doğrusu tabi ağuz. Ağuz yiyeceğiz. Ağuz nedir? Yakından gösterirsen buradan. Ağız şöyle, büyükbaş hayvanların, özellikle inekler doğduktan sonra ilk 2 günlük, 3 günlük sütü alınıyor. Bu arada müthiş olmuş. Bu süt kaynatılıyor. Sonra içerisine şeker katılıyor ve katılaşıyor. Bu tabi buzağların yediği ilk süt olduğu için aslında ineğin en değerli sütü diyebiliriz. Yani burası bu süt şifa ve güç kaynağı. Buzağlar bu sütü yediği zaman ayaklanabiliyorlar ve ayaklarına can geliyor. Hemen gezebiliyorlar. Onun için aynı tesir insanlarda da var. Bunu yediğimiz zaman yerimizde durmayacağız, çalışacağız artık. Odun yapmaya mı gideceğiz, yolda mı koşacağız, tarlayı mı kazacağız, ağaçlara mı bakacağız? Artık ağız önemli. Eski Türklerde var. Özellikle gördüğüm kadarıyla Çerkeslerde yaygın. Artvin yöresinde de çok yaygın bu. Bizim yeni ineğimiz doğmuş. Annem sağ olsun ağız yapmış. Ben de gidip aldım. Şu an koronalıyız ve karantinadayız. Ondan dolayı uzaktan bıraktırdım ve uzaktan aldım ben bunu. Mükemmel bir şey. Tabii her zaman için gelinip yenilebilecek bir şey değil yani. Bu yiyecek tatlı değil. Ancak ineklerin doğumuna rast gelmesi lazım. Bir de annem gibi işin üstadları bunu yapması lazım ki güzel olsun. Bana afiyet olsun. Şimdi çocukları da çağıracağım. Ağız konusunda kısa bilgi vermek istedim. Hepinize teşekkürler. İyi günler.